Ama özellikle Akçaabat'ta, Akçaabat'ın tüm mahallelerinde ve köylerinde önce vatandaşımızı dinliyor, vatandaşımızın adına muhtarlarımızı, gerekiyorsa teşkilatımızın mahalle başkanını ve uygun görürseniz sizleri dinlemek istiyoruz. Yolumuzu, istikametimizi, hedefimizi ve önümüzdeki süreçte şayet sizler takdir ederseniz, Cenab-ı Allah da nasip eylerse, milletvekili olursak, sizin asli düşüncelerinizi öğrenmek istiyor ve ona göre hareket alanımızı belirlemek istiyoruz. Yoksa elini kolunu sallayıp Ankara'da veya evinizde bacak bacak üstüne atan milletvekillerinden birisi olur. Gönüllere hitap etmeden, dua almadan, hizmet etmeden görevinizi tamamlamış olursunuz. O zaman ne eyleyelim böyle bir ömrü boşa geçirmiş olursunuz. O yüzden kıymetli kardeşlerim, bizim hem yerel beldemizle alakalı sıkıntılarımızı hem de ilimizle, ilçemizle ilgili önerilerinizi, ulusal meselelerle ilgili olarak önerilerinizi ve hatta farklı siyasi görüşten olup da farklı siyasi görüşlerden var olan yaklaşımlarınızı dahi burada almak istiyorum açıkçası. Böyle bir çalışma yöntemiyle birlikte biz halkımızın yanında olmalıyız ki bu bir mana ifade etsin. Yoksa körler sağırlar birbirini ağırlar misali biri konuşur, öbürü dinler, ondan sonra boşa geçmiş bir zaman olarak bunlar olur. Bu bugün böyle olacak Allah nasip ederse. Bundan sonrasında da yine sizlerin nazik davetlerinize icabet etmenin mutluluğuyla birlikte bundan sonra da gene böyle olacak inşallah. Yapabildiğimiz kadarıyla. Yeter ki sizlerin gönüllerine girelim, sizlerin göstermiş olduğu yolda hareket edelim. Ben müsaade ederseniz şimdi sözü sizlere bırakmak istiyorum. Sizler adına önce muhtarımı, daha sonra mahallemizle ilgili mahallemizin teşkilat başkanı, mahalle başkanımızı, daha sonra sizleri dinlemek istiyoruz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi sözü Sayın Muhtarıma bırakıyorum. Tekrar katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun, var olun.
Sayın Vekilime teşekkür ediyoruz.
Sayın Vekilim, Akçaabat Belediye Başkan Yardımcılarım, Akçaabat Belediye Meclis Üyelerimiz, Sayın Muhtarlarım, çok kıymetli partimizin güzide insanları, Adacık Mahallemizin çok kıymetli güzide insanları, basınımızın güzide temsilcileri, sözlerime başlamadan önce yüce heyetinizi en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Ve yine her zaman bize desteklerini sunmuş olan Akçaabat Belediye Başkan Yardımcılarımız ve belediye meclis üyelerimiz ve sayın vekilimize Adacık Mahallem halkı adına tekrardan saygılarımızı, sevgilerimizi, hürmetlerimizi sunuyorum. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum sayın vekilim. Hoş geldiniz efendim. Değerli hazırım, ben bir ön özetleme yapayım. Daha sonra vekilimle konularımızı istişare edeceğiz. Sayın Vekilim, tabii ki Adacık Mahalle olarak dört mahalleden oluşan bir muhtarlığız. Dört mahallemizin
Yakın tutmayın işte.
dört mahallemizin Sayın Vekilim toplamda iki yüz kilometre yolumuz var. iki yüz kilometre yol ağımızdan takriben bir buçuk kilometre e, betonlamamız var. Bunun diğerinde stabilize olmakla birlikte yolumuzun durumu belli. Siz zat hallerinizde tabii ki bu imkanlar belli. Biz bunun hepsini yapacak diye olmaz. Ama nispeten sizin önderliğinizde bir başlangıç yapmak istiyoruz. Ve inanıyorum ki Sayın Vekilimin bu akşam bizlere vereceği müjdeli haberlerden dolayı kendilerine tekrardan saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Çıkmış oldukları vekilimin bu onurlu yolda kendilerine başarılar diliyorum. Yüce heyetinize saygılarımı sunuyorum efendim. Şimdi
Mahalle başkanı.
mahalle başkanımız Erol Gül Bey'e mikrofonu takdim ediyorum efendim. Buyurun başkanım.
Sayın Vekilim, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Sayın Meclis Üyesi arkadaşlarım, yönetici abilerimiz, e, de e, mahallemizin amcalarım, ağabeylerim, kardeşlerim, gecenin bu vaktinde e, buraya toplanma, toplandığınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. E, mahallemizde e, Sayın Vekilim sizi ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti belirtmek isterim.
Yaklaşık partimiz e, kurulduğu günden beri partimizin içerisinde bulunuyoruz. E, Adacık mahallemiz e, her seçimde dokuz seçim geçirdik. E, partimiz kurulduğu günden beri bize desteğini hiç esirgemedi. Onlardan Allah razı olsun. E, onlar hizmetin en iyisine layıktır. E, benim de bu e, çorbada bir tuzum bir biberim olursa ben de bundan haz duyacağımı insanlarımıza defalarca anlatıyorum. E, vekilim de kendisi konuşmasında anlatacaktır benim ne, ne gibi badirelerden buraya hizmet getirmek için mücadele ettiğimi kendisi konuşmasında yer verecektir. Ama e, bizim sıkıntımız geçmişten gelen sıkıntı, bugünün sıkıntısı değil. yirmi yıl belediye olduk. E, belediye e, imkanları dahilinde e, personeline maaş e, maaşını dahi ödemeyecek bir sıkıntılı durumlardan geldi. E, siz de takdir edersiniz ki e, büyükşehir statüsüne girdik. E, e, büyükşehir yap, yapılanmasını şu an tamamladı. E, Allah'ın izniyle biz inanıyoruz. E, bugüne kadar belki mağdur edildik, mağdur edildiniz ama biz inanıyoruz, güveniyoruz. Sayın Vekilim de, vekilime de güveniyoruz. İnşallah bundan sonra Adacık hak ettiği yere gelecektir. Ee, ben şimdi söz...
Yok, vatandaşlardan konuşmak isteyen varsa.
Ve şimdi Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Osman Parlayan'a sözü veriyorum. Belediye hakkındaki bilgileri de kendisi bize aktaracaktır. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Sayın Vekilim, değerli muhtarımız, mahalle başkanımız, e, AK Parti'nin yöneticileri, vekil adayımız, e, belediye meclis üyeleri. Tabii biz bu Adacık'ın eniştesiyiz. Yani Korucu Mahallesi'nin eniştesiyiz. Ve vekilimiz de ben bu mahallenin, yani şu anda e, Korucu, daha önce Korucu Mahallesi, şimdi Adacık Mahallesi eniştesiyim. Vekilimiz de Yeniköy eniştesidir. Şimdi Türkiye'de tabii asıl konuyu vekilimiz açıklıyor. Ben sadece şöyle bir selamlama konuşması yapacağım.
Öğreneceğiz.
Ee, biz Belediyelerin oluşması noktasında Türkiye'de yanlış bir adım atıldı. Çünkü belediyecilik yapabilmeniz için daha öncesinden bu e, belde belediyeleri kurulmadan önce kurulacağı zamanlarda e, belediye gelişmekte olan bir yerde kurulması çok daha doğru bir karardı. Ancak yapılan yanlış uygulamaların bir tanesi de Adacık'tır. Niye Adacık'tır? Adacık kendi içerisinde bir e, köy statüsünde bir kasabaydı. Ha bu kasabayı belediye değil de köy olarak kalsaydı bugün hizmetin belki on katı yapılacaktı. Ve buralar e, dışarıdan göç al- almıyor ve dışarıya sürekli göç veren bir yerdi. Ondan dolayı yani burada e, hizmet çok rahat değildi. E, muhalefette de kaldı, iktidarda da kaldı. Ancak buraya hizmetin getirilmesi zordu. E, bundan dolayı Adacık geri kalmıştır. Ama büyükşehir olmamızdan ve hizmetlerin bütününden gelecek bir e, hizmet, burasını da e, sorunları çözecek bir hizmetin geleceğine inanıyoruz. Yani ama bu hizmet bugünden yarına olmaz. E, Samsun doksan üçte Büyükşehir Belediyesi olduğunda doksan üçten iki binli yıllara kadar Samsun'da hiçbir şey yoktu. Hiçbir fark edemiyordunuz. Ama şu anda Samsun'a gittiğiniz zaman Samsun'un büyükşehir'in nimetlerinin ne olduğunu Samsun'da çok rahat görüyorsunuz. Ve özellikle Adacık'ın şu anda geldiğimiz ve buradan e, Ağaçlı, Aydın, Karaçayır, Çilekli grup yoluna çıkan yolu da büyükşehir ağına vermek için çok uğraştık ve sonunda başardık onu. Yani bu hizmetler yavaş yavaş olacak ama biraz sabır. Ama bazen e, şimdi bazı yerlere gittiğimizde işte e, bizim yolumuz çok kötü diyorlar. Evet, sizin yolunuz çok kötü ama sizden kötü olan var. Ama sizden çok çok daha iyi olan yerlerde var. Ama bu bizim işimiz değil. Biz otuz Mart iki bin on dörtten sonra ilk asfaltı Derecik Çukurca mahallemize döktük. Niye döktük? Çukurca mahallesinde otuz Mart iki bin on dörde kadar bir santim asfalt dökülmemişti. Yani buraya gelene kadar, en azından buraya kadar, merkeze kadar yol, karayolları ağında gene bir yer asfalt gördünüz. Adamlar e, otuz Mart iki bin on dörtten sonrasına kadar bir gram asfalt görmedi. Ha, hizmeti yavaş yavaş dağıtacağız ve eşit dağıtmaya çalışacağız. Bu konuda biraz sabırlı olursak, bu sadece e, yolların rentable hale gelmesi değil. Elektrikte sorun var, e, su sorunu var, kanal sorunu var. Artık bunlar tek elden yavaş yavaş gidecek. Yani Samsun'a, buradan Samsun'a git, gittiğinizde Samsun'un nasıl değiştiğini gördünüz. Ancak Biz doksan üçte Trabzon'da büyükşehir olacaktı. O zamanki e, sol iktidar, işte e, doğru yolcular dedi ki biz solculardan mı Trabzon Belediyesi e, solda olduğu için Atay Aktuğ vardı o zaman belediye başkanı. E, bunu istemedi genel.
Mensupları, bu göreve talip olan saygıdeğer milletvekilim, İl encümenim, meclis üyem, biz bu büyük şehri Sayın Tayyip Erdoğan, Ahmet Davutoğlu büyükşehir yaptığı zaman bu kadroları da beşinden sizi milletvekilleri gösterdiler. Geçmişteki milletvekilleri Trabzon'a hizmet etmedi anlamında söylemiyorum vekilim. Sakın öyle bir şey düşünmeyin. Yalnız büyükşehir olmamızdaki sizi vekil olarak gösterdiği zaman bu büyük şehrin ne kadar vebalinin veya hizmetinin ne kadar zor olduğunu bilincinde olarak yapmıştır. Bunu da siz milletvekili adayları olarak bunun üstesinden geleceğine adım gibi eminim.
İnşallah abi.
Adım gibi eminim. Burada geçen de bir düğünde sayın vekilim söylemiştim size. Yine tekrar ediyorum. Buradaki e, mahalle temsilcilerim, başta Salih Tarakçı kardeşim, evladımız, biz devamlı bunların arkasında durduk, dik durduk. Her zaman için önümüze kattık ve arkasında onları mahcup etmedik. Siz teşkilat olarak da bunları ve bizleri mahcup etmeyeceğinizden eminim. İşiniz zor, yolunuz açık olsun, yar ve yardımcınız olsun. Allah sizi mahcup etmesin.
Kendilerini takdim ettiler. Ayrıca buralı, eşinin de buralı olmasından dolayı da memnun oldum. Eşiyle beraber de birlikte İl Yönetim Kurulu'nda beraber çalıştık. Benim yönetim kurulumdaydı. Çok kıymetli bir hanımefendi. Allah razı olsun kendilerinden. Demek ki siz de kızınızı da evladınızı da böyle yetiştiriyorsunuz. Sağ olun. Değerli arkadaşlar, ben Akçaabat Sarıtaş Mahallesi'nden, yani eski ismiyle Saları'dan. Doktor Adnan Günnar. Aynı zamanda kayınpederim Yeniköy'den Ahmet Çolak. Birçoğunuz tanırsınız kendisini. Aynı zamanda benim bacanağım, kıymetli bacanağım Kemal Akgün, buralı. Erdal'ın amcası. Erdal Akgün'ün de amcası. O da benim bacanağımdır. Yani Yeniköy, Yeniköy'den Kutoz, Kutoz'dan Adacık, bunları bilen bir kardeşiniz. Bunları bildiğim için Erdoğan Bayraktar'la Aydın Köyü'nün yolunu yaptıktan sonra Yapmayı planladıktan sonra Erdal'ın, Erol'un baskılarıyla beraber bunu ta oradaki yoldan kestirmeden daha kötü bir yoldan aşağıya indirip buranın da yola ihtiyacı var diyerek sizin de gündeminize bu yolu sokan kardeşiniz benim. Siz değil. Yani bu yolu gündeme getiren de yine biziz değerli arkadaşlar. Şimdi Erdal, Erol, Salih, ya inanın var ya beni yediler yani arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Her seferinde. Adacık dediler, başka bir şey demediler. Ulan dedim ne oğlum gidin bu kafamdan da bu adacıktan başka bir şey bilmez misiniz siz ya? Ama her gün Salih aşağı yukarı üç dört gündür uzak. Kurtardık ondan. Yani bu ufak bir fırça attık ona, tamam mı? Yeter dedik, tamam. Erol gözyaşlarıyla ağlamıştır burası için değerli arkadaşlar. Bak gözyaşlarıyla. Etme Erol diye sakinleştirene kadar hep beraber aklan karayı seçmişizdir. Allah razı olsun. Erdal aynı şekilde. Ve diğer teşkilattaki arkadaşlarımız yine aynı şekilde inanın burası için, buraya yapılması gerekenler için çok mücadele ettiler ve bizzat biz de onlara layık olabilmek için, onların bu hevesli, iştiyakli adacık hassasiyeti için mecburen biz de aynı hassasiyeti gösterdik. Bu iş böyle ya, kim bastırıyorsa birazcık bu şeyler elde ediyor yani. İşin gerçeği bu. Allah için. E tabii ki bu iş,
Yok, biz onu seviyoruz zaten, onları destekliyoruz.
bu iş, bu iş ne var? Yani mücadele işidir. Ve netice itibariyle değerli arkadaşlar, biz buraya Büyükşehir Belediye Başkanımızı gönderdik. Arzu Yalçınalp kardeşimle beraber oturduk, konuştuk. Arabasıyla geldi, yolu kontrol etti ve tabii ki yolun aciliyet durumunu tespit etmek zorunda belediye. Çünkü sadece burası değil, birçok yer var. Ve dedi ki ben Akçaabat'ta ilçe teşkilatımızın, vatandaşlarımızın ve Akçaabat Belediyesi'nin öncelikle görmüş olduğu yerlere asfaltı, betonu, yüz trilyonluk yatırıma şimdi ben imza atıyorum dedi sadece bu yaz. Bütün ilçeler için tabii, on sekiz ilçe için. Bu yüz trilyonluk yatırımda da Akçaabat'a da istediği kadar, verebileceğim kadar verin. Öncelikleri de siz belirleyin. Adacığın yolunu da yapın, başka yerlerin yollarını da yapın. Ama bunlar tabii ki bir seferde bitmez. Bitmez. Ve biz kendisine Sayın Başkanım rica ediyoruz.
Belediye başkanımıza da, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da, milletvekili adayları olarak da rica ettik ve Adacık'ın yolunun da başlatılması için plan programı alınmasını istedik ve baktık ki Akçaabat Belediyesi de, Büyükşehir Belediyesi de Adacık'ı planlamış ve burada huzurlarınızda söylüyorum, birçoğunuz belki biliyorsunuzdur. Yarın operasyon Adacık'ta başlıyor. Tabii kısım kısım, büyük çapta, gönül arzu eder ki bir çırpıda olsun, değil mi? Ama mesele adım atmaktır. Epey de bir iş yapılacak, onu size söyleyeyim yani, öyle basitçe değil. İşte muhtarım burada. Muhtarım da belirleyici alanlarda çalışmalar başlayacak. Erdal, Erol, Salih, siz hep beraber. Tabii ki ben meselenin aciliyetini siz daha iyi bilirsiniz. Oradan Aydın Köyü'nden aşağı gelen araçlar bir şekilde buradan da geçebilirler. Bunlar hep memleketimizin gelişmesinden kaynaklanıyor değerli arkadaşlar. Bakın, ben şimdi buraya gelirken yolda hem telefonla konuşuyorum, hem arabadakini dinliyorum, hem uzatılmış zarfları açıyorum. Yani epey işimiz zor. O sırada da eğer fırsat bulabiliyorsam bir de yola bakıyorum. Şimdi gelirken yola biraz baktım ama hiç sarsılmadığımı da gördüm. Yani buraya kadar yola gelirken yolun biraz dar olduğunu da fark ettim. İşin gerçeği dar. Ama bak ne güzel bir yolumuz var değil mi değerli arkadaşlar? Var mıydı böyle bir yolumuz daha önce, beş sene önce, yedi sene önce, sekiz sene önce? Var mıydı? Var mıydı? Yoktu. Hangi belediye yaptı? Adacık Belediyesi yaptı. Niye öbür yolları yapmadı?
Bura karayolları.
Orayı Adacık Belediyesi yapmadı. Orayı karayolları yaptı kardeşim. Orası karayolları ağında. Orası karayolları ağında. Neyse. Adacık Belediyesi de yaptıysa yaptı. Ne?